Akut'la Bir Gün projesinde ilk etkinlik gerçekleştirildi, bir okulun fiziki şartları iyileştirildi, miniklerin heyecanına ortak olundu. Akut'la Bir Gün projesi, Arama Kurtarma Derneği Denizli ekibi ve Pamukkale Üniversitesi Akut Öğrenci Topluluğu tarafından yürütüldü. Projenin yeni eğitim öğretim yılının ilk etkinliği, Pamukkale ilçesinde bulunan Karakova İlköğretim Okulu'nda gerçekleştirildi. Akut Denizli ekibi ve Pamukkale Üniversitesi Akut Öğrenci Topluluğu gönüllülerinin 15-16 Eylül tarihlerinde yapılan etkinliğinde üyeler boya ve tadilat yaptı, tiyatro sahnesi oluşturdu. Gönüllüler okulun fiziki şartlarının iyileşmesine katkı sağladı. 17 Eylül Pazartesi günü de çocuklarla bir gün geçirdi. Ayrıca ekip öğrencilerin ilk okul günü heyecanına da ortak oldu. Öte yandan gönüllüler okula kitap bağışladı, sınıflarda kütüphane oluşturdu ve öğrencilere kırtasiye malzemesi hediye etti. Gerçekleştirilen iyileştirme çalışmalarının ardından ilkokul öğrencilerine afet bilinçlendirme konusunda seminer verildi.